İtalya'nın en büyüleyici şehirlerinden biri ama aynı zamanda en tehlikelilerinden biri. Turistler her yıl buraya akın ediyor. Ama çoğu insanın bilmediği bir gerçek var. Sadece pizzasıyla ünlü değil, aynı zamanda yan kesicileriyle, dolandırıcılarıyla ve hatta mafyanın gölgesiyle de tanınıyor. Şehrin dar sokakları ve kalabalık meydanları suçlular için adeta bir avlanma alanı. Bir anlık dikkatsizlik, Cüzdanınızın ya da telefonunuzun çalınmasına neden olabilir. Özellikle turistler bu şehirde kolay hedef haline geliyor. Küçük suçlardan daha büyük tehlikelere kadar her şey mümkün. Gece saatlerinde bazı mahallelere girmek riskli olabilir. Napoli'nin arka sokaklarında fotoğraf çekmek ya da tek başına dolaşmak sandığınızdan çok daha büyük bir risk taşıyor. Şehirde hala aktif olan mafya grupları var ve bu durum yerel halk için bile bir tehdit oluşturuyor. Güzel bir tatil geçirmek istiyorsanız, Napoli'nin sadece turistik bölgelerinde kalmak ve çevrenize her zaman dikkat etmek en iyisi. Çünkü bu şehirde tehlike bazen en beklenmedik anda sizi bulabilir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.